Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle beraber Discord sunucunuzda YouTube'da paylaştığınız bir videoyu otomatik olarak paylaşan bir bot ayarlamayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk başta kanalınız hazır bulunsun. Sonra Discord'da kullanacağımız sunucu. Burada rastgele bir tane sunucu açmıştım ben. Metin kanalları deyip buraya video tire duyuru yazıyorum. Kanal oluştur diyelim. Tamam mı? Şimdi buraya geliyoruz. Sonra arkadaşlar aşağıda bıraktığım şu linke gidiyoruz ve burada kontrol panele tıklıyoruz. Sonra sizde ya burada login with Discord, yani Discord'la giriş yap der. Siz de giriş yaparsınız. Ben giriş yapılı olduğu için sunucu seç diye bir seçenek var. Minecraft S M P'leri isimli sunucuyu seç dedim. Devam et diyorum. İzin veriyorum yani her şeye. Yetkilendir diyelim. İnsan olduğumuzu da kanıtlayalım. Hayvanın kafasına tıklayın mı? Burada değil mi? Hayvanın kafasına tıklayın. Ha, tamam, kafası sayılır bu. Tamam, şimdi buraya geldik. Burada arkadaşlar sunucu seç bölümünde Minecraft S M P'lerini seçiyoruz. Sonra burada bildirimler diye bir seçenek var. Tıklayıp burada YouTube'u seçiyoruz. İstiyorsanız yayın falan da kullanabilirsiniz. Buraya gelip kanal seçeceğiz. Video duyuru kanalında yayınlayacak. Herkese yollasın. YouTube kanalımızın linkini seçelim. Mesela bu. Ekle dedim. İşlemimiz bu kadar basit aslında. Burada da save'e tıklıyoruz. Hadi fırla kanalı. Video yükle diyeceğim. Geçici olarak bir video yükleyip geri sileceğim. Arkadaşlar ben şimdi rastgele bir video çek video çektiğim için on saniyelik bunu hemen sileceğim. Ama bildirim gelir büyük ihtimalle biraz sonra. Heh, bakın videonun adı Hadi Fırla yeni bir video yükledi diyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kısa bir sürede hazırladık. Tamamen kolayca hallettik. Bunun gibi daha çok istekleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.